Yes. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Slime'a bakıyoruz. Şu an slime'da slime'ım bu durumda. Bakın şu anlık böyle oldu. Şimdi ben tıraş köpüğü dökeceğim. Tıraş köpüğümü alıp geliyorum. Alıp geldim arkadaşlar. Şimdi koyacağız. Şöyle. Arkadaşlar yarın doğum günüm, gelmek isteyenler gelsin. Şimdi kapağını açacağız. Şimdi sıkacağız. Çok güldüm. Neyse karıştıralım bakalım. İnşallah güzel olur. Biraz daha koyacağım. Bu ne? Çok güzel oldu. O yeter. Git git. İn in. Aşağı in. Aşağı in artık. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi in. Ya. Ben slime yapacağım derken çok güzel bir şey yaptım. Tamam da acaba oynayışı nasıl olacak? Acaba oynayabileceğim mi, oynayamayacağım mı? De ona bakacağız. Açılışa bak. Hayır sen git. Hayır sen git. Ya bir dakika, biraz daha sıkacağım. <laughs> Oh yeter yeter, çok oldu çok oldu çok oldu. Yeter. Şimdi tıraş köpüğünü şöyle elime aldım. Şimdi dağıtacağım. Şimdi karıştıralım. Ya hayır işte bunu yapma. Şöyle. İn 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 in. Aşağı in aşağı in aşağı in.
Tamam canım, yeter bu kadar tıraş köpüğü, abartmayalım. Bu iyice tutmaya başladı. Tamam yeter bu kadar tıraş köpüğü ya, abarttık, dört beş tane sıktık. Şimdi karıştıralım. Ya bu nasıl bir slime hale gelecek? Bir dakika. Sıkınca birazcık güzelleşmeye başlıyor. Hı. <gasps> Yine çok gitti. Yine çok gitti. Çok gitti. Yok, çok gitti. Arkadaşlar ben kanal adımı değiştireceğim. Kanal adım. Kanal adım. Hmm. Hmm, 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 hmm. Ya bu güzelleşiyor. Ama ya çok gitti. Neyse bir şey olmaz, tamam. Aa, rengi açıldı. Derken rengi açıldı. Bakın. Ya tıraş köpüğü çok güzel bir şey. Tıraş köpüğü. Oğlum tıraş dondurma gibi ya. Abi bak, bunu dondurma sanıp yiyecekler şimdi. Bakın böyle çok güzel bir şey oldu. Ve iyice güzelleş ve iyice güzelleşmeye başladı. Karıştıralım. E yok ya, ben bir tane daha dökeceğim. Çok güzel, çok. Aa. Aha. Bu kadar köpük koydum. İnşallah olur. Bismillah.
Ya, çok güzel. Ama fazla köpüklü oldu. O yüzden tutmuyorum. Çok çabuk oldu. Şöyle bunu alıp yüzüme süreceğim. Şöyle. Ama çok güzel etti ya. Hem rengimizi de açıyor tıraş köpüğü. <gasps> Rengimizi açıyor derken ben çok fazla koyacağım. Şöyle bir buraya, bir buraya, bir buraya. Şöyle bir buraya. İşte böyle bu kadar. Bak rengimizi açıyor. Çatır çatır bir pamuk gibi sesler geliyor. Ha, çok güzel. Burnuma daha çok oldu. Sıla seni çok seviyorum. Şimdi artık bir ele geçelim. Bunu dikey bir şekilde koymak lazım. Şuraya koyalım, burası pismiş. Şimdi ele geçelim. Birazcık daha karıştıracağım. Bu ne? Şuna bakın. Şimdi şöyle birazcık oynayalım. Bir dakika yine arkadaşlar, ben bunu tabağa koyup geliyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kap aldım. Kapı değil ki. Şöyle iyice karıştırıp Şimdi şöyle kabın içine dökeceğiz.
En büyük boy bu ya. Şimdi açılır daha. Açılır. Daha baksana bu koskocaman. Açılır açılır daha.
Bir dakika. Böyle bir kaba koydum. Bakın içi boş. Aynı şöyle kirli olan yerleri bir daha atalım. Şimdi şöyle kabın içine koydum. Şimdi karıştıralım. Aa, bu kap da daha güzel oldu. Birazcık daha tıraş köpüğü sıkayım. Çok az sıkacağım. Ha, yeter. Bunu da artık elime dağıtacağım. Arkadaşlar ya bu kap daha güzel oldu bu. Hem geniş hem güzel. Ama çok büyük işte. Şimdi şöyle bak, bunu böyle bir akıtalım. Şöyle. Çok güzel oldu ya. Yiyeceğim. Yiyeceğim öyle. Şimdi şöyle bir şuralara bir getirelim. Şimdi birazcık daha tıraş köpüğü sıkacağım. Birazcık daha. Çok güzel yaptı tıraş köpüğü. Heh. Ya tıraş köpüğü söktükçe.
Bak görüyor musun oğlum bak. Altı şey.
Şimdi birazcık daha tıraş köpüğü sıkma. Arkadaşlar tamam da bu bunu ipek gibi yaptı. Şimdi ben birazcık daha Oo. Ben iyice tıraş köpüğü doldurup geliyorum. Arkadaşlar şöyle çok köpüklü bir slime oldu. Köpükleri ta taşmak üzere. Güzel oldu. Kapıya bakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi elle oynamaya geçebiliriz ama birazcık daha karıştıralım. Tamam. Bence oldu yani. Evet, bismillah. Şöyle yanlara falan. Şimdi şöyle bir yapacağız olması için. Ama her yeri bulaştı. <gasps> Ben kamerayı nasıl kapatacağım?
Arkadaşlar yok, bu slime falan olmadı. Şöyle bir cık cıvık bir şey oldu yani. Şöyle bir şey oldu. Ya her yere başladı. Elimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar bu olmadı bir slime. Bakın. Karıştırıyorum karıştırıyorum. Çok çabuk bakın. İyice sabun döküyorum. Birazcık şey gitsin diyor. Köpüğü gitsin diye. Yok gitmiyor ki. Bakın böyle oluyor. Bakın çok çabuk. Bakın. Şuna bak. Hemen aktı. Tamam, birazcık daha köpük sıkacağım ben. Olmaz ki. Yok olmuyor. Bir videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay canlarım.